Kayyum olarak Kemal Kılıçdaroğlu gelecek diyorlar. Ona ne diyeceksiniz?
Onun da Allah belasını versin. <laughs> Onun da Allah belasını versin. O kadar, başka bir şey yok.
Olmaması gerekiyor. O bir mikroptur.
Teşekkür ederim.
Çünkü olmaması gereken yerde o maddeyi görüyorsun. O yüzden benim gözümde o partinin başta kalırsa sadece benim gözümde bir mikrop olarak kalır. Başka hiçbir şey olmaz.
Kongresi iptal edildi. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Ya şaşırmadık. Yani bu zaten bekleniyordu. Artık ayın 15'inde de yine bu normal Özgür Özel de görevden alırlarsa ona da şaşırmayın. Bu bir projeydi. Çünkü şu anki mevcut iktidar gerçekleri gördü. Kazanma şansının sıfır olduğunu biliyor. Ve her yolu deneyecekler. Tüm tuşlara bastı yani şu an. Ve gitmeme için her şeyi yapacaklar. Çünkü giderse başlarına gelecekleri biliyor. Bu ülke bu cumhuriyeti değil. O dosyalar kabarmış. Hepsi tavan yapmış. Onlar eğer geç hesap verecek. Sadece onurlu davransınlar. Bu içeridekiler için de söylüyorum. Başta İmamoğlu, bilmem şu bu. O yandan tutmalar, korkaklar kaçtı gitti. Oraya sökendi. AK Parti'ye dayandı bilmem şu bu. Şu ana kadar bir tane daha 18 tane dosyası var. Özlem Çerçioğlu'nun daha bir tane dosyası şu an gündeme gelmedi. Şu an o kurtardığını zannediyor. En fazla burada 2 sene sonra devlet diyecek gel buraya. Bu hükümet demezse halk ayaklanır der ki böyle böyle. Sen bunun dosyaları nerede? Getir göster bakayım dedi. Onun hesabını verecek. Eninde sonunda o suçlu olanlar yargılanacak adil bir şekilde. Artı şimdi bu partiden ihraç edilen insanlar, CHP'yi yerden yere vuran insanlar şimdi kayyum olarak geliyor, İstanbul Başkanı olmaya çalışıyor. Bilmem şu falan. Artı Kılıçdaroğlu kenarda ellerini ovuşturuyor. Partinin başına geliyor.
Genel kongre iptal edilirse diye.
Ya 77 yaşına gelmişsin. 13 sene bu hizmet ettin. Bir duruşun vardı. Seviliyordun, dürüst insandın. Namuslu insandın. Ama senden olmuyor kardeşim. Olmuyor. Ne yaptıysan olmadı. Sen 50 yıl tutmuyor. Bu millet sana inanmıyor. İnandırıcılığın yok. İkna kabiliyetin yok. Sen kalkıyorsun bir dünyada laf ebesi. Adam dün başka konuşuyor, inandırıyor. Ertesi gün başka konuşuyor. Dün başka tersini konuşuyor, şak şak. Bugün başkasını ters konuşuyor, yine şak şak. Öyle bir kitlesi var bunun. Ama sen dürüstlüğünle bilmem şu bu ayakta durmaya çalışıyorsun. Partiyi yönetmeye çalışıyorsun veya iktidara gelmeye çalışıyorsun. O dönemde Tayyip Erdoğan 2000 lira emekliye ikramiye vereceğim dedi. Sen 15 bine vereceğim dedin. Halk seni dinlemedi, inanmadı, gitti ona inandı. Adam geldi %50 ile her neyse kafa kafaya bilmem şu bu. İkinci döneme kaldı. O şeyli bir şekilde gidiyor masaya. Buradayım, buradayım. Ya burada olduğunu biz zaten biliyoruz. 13 senedir sen buradaydın zaten. Ne yaptın ki şimdi ne yaparsın? Olmuyor senden. Şu an ilk defa parti biraz canlandı, hareketlendi. Tüm Türkiye'yi normal silme aldı belediyelerde.
Yani CHP'yi içeriden bitirmeye çalışıyorlar diyebilir miyiz?
Asıl hain içimizde diyorum ya. Düşünebiliyor musun? Şikayet edenlere bak, hepsi CHP'li. Bu İstanbul İl Başkanı şikayet eden bayan. Seçimi iptal etmek isteyen eski Hatay Belediye Başkanı.
Yani burada ben çözemiyorum. Ne biçim bir hain yetiştirmişler ki içinden at at bitmiyor. Bunlar bence bu adam hepsi proje. Kılıçdaroğlu zaten 2010'da nasıl diyeyim kasetlerine geldi. Ve geldi bir arpa boyu yol gitmedi yani. Ben şimdi bu adam hala daha yanıp tutuşuyor kenarda. Yok işte ben işte kimseyi kayyuma bırakmayacağım, o partimi yalnız bırakmayacağım bilmem şu bu.
Evet, gelirse kabul edeceğini söylemiş kayyum olarak.
Böyle bir şey var mı ya? Bu halk seni affeder mi ya? Bu insanlar seni affeder mi ya? Sen ne güzel yani iyi kötü bir görev yaptın, çekildin kenara. Herkes seni namuslu, şerefli biri olarak kabul etti. Şimdi sen ne yüzden geleceksin de o partinin başına geçeceksin de orada kalmaya çalışacaksın ya. O çok affedersin. Ben anneme mesela kısa bir örnek veriyorum. Mikrobun ne olduğunu anlatayım sana. Ben eve gittiği zaman annemin başını açıyorum, alnından öpüyorum. Saçını öpüyorum. Annem bana yemek yapıyor. O yemeği yiyorum orada. Yemeğin içinden bir tomar kıl gördüm. Annemin en sevdiğim yemeği. Onu ağzıma alacağım. O yemeği yer misin sen? O yemeğin çünkü o mikrobun orada olmaması gerekir. O bir mikroptur. Çünkü olmaması gereken yerde o maddeyi görüyorsun. O yüzden benim gözümde o partinin başta kalırsa sadece benim gözümde bir mikrop olarak kalır. Başka hiçbir şey olmaz. Onun için teşekkür ederim kardeşim benim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu eğitim eksikliğinden falan bahsediyorum.
Hı hı.
Ben onlara tenzih ederim. Çok yanlış bir hareket. Ne demek ki eşitsizlik var Türkiye'de bilmem şu falan. Mesela diploması olan da doktor oluyor, olmayan da.
Doğru.
Diploması olan da öğretmen oluyor, olmayan da. Diploması olan da imam oluyor, olmayan da. Hatta bir öğretmenimize diploması olmayan öğretmenimiz sahte diplomalı. Devlet ödül verdi. 2019'da ona ödül vermiş. Şaka gibi. O yüzden ben sadece gerçek diplomalara üzülüyorum. Yani boş okumuşlar. Diploması olan da ehliyet alıyor, olmayan da. Diploması olmayan da normalde doktor oluyor, olmayan da. Onun için şunu söylüyorum. Yani inşallah ülkemiz iyiye gider ama pek de iyiye gitmiyor. Çünkü gerçek şeylere şaşırmıyoruz. Bu anormal şeylere hepimiz gülüp geçiyoruz. Sıradan bir şeymiş gibi kabul ediyoruz.
Alıştık çünkü artık alıştırdılar.
Çok basit yani sıradan şeyler geldi. Onun için fazla konuşmak istemiyorum. Sağ olasın. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Tamam. CHP İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yani hayırlısı olsun. Hoş olaylar değiller bunlar. Umarım daha iyisini, iyi kararlar alırlar. Gürsel Tekin'in de atamaları eski bir CHP'li olarak, eski bir il başkanı olarak umarım iyi olur. İnşallah iyi olur her şeyi. Tabii ki piyasada tedirginlikler, olumsuz şeyler bunlar ama
Sizce il başkanlığına kayyum atanması demokratik bir karar mı?
Hayırlısı olsun.
Çünkü Gürsel Tekin CHP'den istifa etmiş önceden.
Evet. Şöyle yani bilmiyorum, böyle şeyleri de zaten ilk defa yaşıyoruz tarihte. İlk defa görüyoruz işte kayyum atanması, bu kadar sık belediyelerin kayyum atanmaları. Hayırlı olsun yani, hepimiz tedirginiz aslında.
Peki şey sorayım. Genel kongre iptal edilirse Özgür Özel'in genel başkanlığı düşecek. Onun yerine de kayyum olarak Kemal Kılıçdaroğlu gelecek diyorlar. Bunun için ne diyorsunuz?
Yani sanmıyorum ya, hayırlısı olsun ama onu tekrardan bir seçim yaptılar ya.
Hı hı.
Özgür Özel böyle bir durumun olacağını bildiği için tekrar kongre yaptılar.
Hı hı.
Başkan seçildi.
İşte o kongre de iptal edilebilir.
İstanbul yok, öyle bir şey yok sanmıyorum ama İstanbul İl Başkanlığı'na da keşke öyle bir şey yapsalardı peşinden, daha iyi olurdu diye düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
İl Kongresi iptal edildi. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Valla şu anda tam şey olarak bir şey söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Kendi kararları.
Yani kayyum atandı. Mesela il başkanlığına kayyum atanması sizce demokratik bir karar mı? Ve Gürsel Tekin'in gelmesi sizce tesadüf mü, planlı mı? Bunun için ne diyeceksiniz?
Bunun için tesadüf veya planlı diye bir şey söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Bu artık kim takip ediyorsa bu olayları
Yani kendisi çünkü partiden istifa etmişti ama gerçek bir istifa dilekçesi vermemiş. Böyle bir görev gelince de kabul etmiş.
olabilir. Olabilir. Kendi düşüncesi.
Peki sizce genel kongre iptal edilirse Özgür Özel'in genel başkanlığı düşecek. Kemal Kılıçdaroğlu kayyum olarak gelecek diyor. Bunun için ne diyeceksiniz?
Olabilir.
Siz oy verir misiniz Kemal Kılıçdaroğlu gelirse CHP'ye?
Ha, şu anda o konuda bir şey söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Kendi kararları.
Tamam.
İçeriden kendi kararları.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun. İl Kongresi iptal edildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne diyeceksiniz?
Ben aptallık diyorum.
Hı hı.
Başka bir şey demiyorum.
Bu kadar mı?
O kadar <laughs> yeter.
Yani kayyum atandı mesela, il başkanlığına kayyum atanması demokratik bir şey mi sizce?
O anlayana. Yani normal bir şey değil.
Hı hı.
Hiç tasvip etmiyorum.
Gürsel Tekin'in atanması hakkında ne diyeceksiniz?
Vallahi onların hakkında bir şey diyecek şeyim yok. Ama ben parti olarak şey olarak yani ne bileyim hani olmayacak şeyler.
Hı hı. Yani tesadüf mü yoksa sizce planlı bir şey mi?
Planlı bir şey tabii.
Haberi vardır diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Peki genel kongre iptal edilirse Özgür Özel'in yerine kayyum olarak Kemal Kılıçdaroğlu gelecek diyorlar. Ona ne diyeceksiniz?
Onun da Allah belasını versin. <laughs> Onun da Allah belasını versin. O kadar, başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. İyi günler.